Vecihi Hürkuş'un ismini duyan var mı bu salonda? Neredeyse tamamımız duyduk. Zannediyorum çoğumuz Vecihi Bey'in ismini son yirmi yılda hatırladık yeniden. Türk havacılığının yükselişiyle birlikte. otuz yıl önce, kırk yıl önce aslında Vecihi ismini Türk filmlerinden de hatırlayanlar vardır. Ama alaya alınan karakter olarak değil mi? Maalesef. Burada milletvekillerimiz var. Vecihi Hürkuş, İstiklal Savaşı'ndaki kahramanlıklarından ötürü Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından üç kez takdirname almış bir kahraman. Aramızda Millet Meclisi tarafından takdirname alan var mı? Burası kahramanlar şehri ama henüz zannediyorum hiçbirimiz meclisten takdirname alamadık. Vecihi Hürkuş üç kez takdirname almış Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden. Bunu da şunun için söylüyorum. Yani sözüne güvenilir, itibar sahibi bir insandan bahsediyoruz. O da uçaklar geliştirmiş. Geliştirdiği uçakları uçurmak istemiş. Demişler ki bu uçakları gökyüzünde uçuramaz. Neden? Çünkü bunların sertifikası yok. Tamam, nereye başvurmam gerekiyorsa hemen başvurayım. Ben geliştirdiğim uçaklara güveniyorum. Hemen bunların sertifikasını alayım demiş. Demişler ki maalesef sana sertifika düzenleyebilecek bir kamu kurumu yok. Uçak geliştirmiş, uçurmak istiyor, sertifika yok. Sertifika almak istiyor, sertifika verecek kurum yok. Nihayetinde onun çalışmaları da akamete uğratılmış. Daha geriye gidersek bin dokuz yüz yirmilerde Kayseri'de Tomtaş Uçak Fabrikası'ndan bahsetmemiz gerekir. Sadece birkaç sene sürmüş onun da ömrü. İşte bizim havacılık tarihimiz adeta akamete uğratılmış hikayeler tarihi olarak iki binlere geldi. Ama iki binlerde bir güçlü irade, bir sağlam irade dedi ki bu ülkenin neye ihtiyacı varsa biz kendi evlatlarımızın alın teriyle, kendi öz evlatlarımızın akıl teriyle bu ihtiyaçları karşılayacak teknolojiyi yerli ve milli olarak geliştireceğiz. Ve Türkiye'nin öz evlatları alın teriyle, akıl teriyle Bayraktarları, Ankaları, Akıncıları, Aksungurları, Hürkuşları, Hürjetleri, Atakları, Gökbeyleri, Kızıl Elmaları, Kaanları üretti, gökyüzüne Türk'ün imzasını attı. Bu, bu peşi sıra isimlerini saydığımız adeta Ergenekon destanından bugünlere gelen uçak ve helikopter isimleri her biri bir yüksek teknoloji sistemi ve bu kadar farklı sistemi peşi sıra gökyüzüyle buluşturabilen dünyada ikinci bir ülke yok.
İşte demek ki bizim gençlerimiz, yani sizler, önleri açıldığında, önlerindeki engeller kaldırıldığında ne kadar büyük işler başarabiliyorsunuz. İşte bu inançla bizim her daim en büyük önceliğimiz sizin yanınızda olmak, sizin önünüzü açmak, sizi engellemeye kalkanlara izin vermemek. Ve bu anlayışla Teknofestleri düzenliyoruz. Ben gurur duydum. Az önce buraya girerken Teknofest takımlarıyla tanıştım. Su altı robotlarından hava savunma sistemlerine, elektrikli araçlardan insansız hava araçlarına, aynı zamanda hocalarımızın yürüttüğü malzeme teknolojisindeki projelere, Sütçü İmam Üniversitesi'nde Kahramanmaraş'ta yapılan projelerle gurur duydum. Sizler bu ülkenin geleceğisiniz. Ve biz arzu ediyoruz ki havacılıkta nasıl başarılı olmuşsak uzay biliminde, uzay teknolojilerinde benzer bir başarı elde edelim. Bu alanda yola ilk kez çıkmıyoruz. Henüz ilk adımlarımızı atmıyoruz aslında. Ta kırk yıl önce rahmetli Turgut Özal TÜBİTAK Uzay Araştırmaları Enstitüsü'nü kurdu. ODTÜ yerleşkesinin içerisinde, Ankara'da. İstedi ki, hayal etti ki Türkiye kendi uydularını kendi geliştirsin. seksenlerin ortasından bahsediyorum. Ama seksenler ve doksanlar maalesef Türkiye'de bu anlamda kayıp yıllar oldu. Siyasi istikrarsızlıklarla, ekonomik istikrarsızlıklarla geçen o dönem, dünyada bilgisayar devrimi, internet devrimi, yüksek teknoloji devrimi yaşanırken Türkiye bu rekabetin içerisinde yer alamadı. iki binlere geldiğimizde bu defa yine aynı sağlam irade, yine aynı güçlü irade uydu teknolojilerinde de yerlilik, millilik atılımını hızlandırdı ve Türkiye önce Bilsat görüntüleme uydusunda ortak üretime girdi. Sonra Rasat görüntüleme uydusunu yerli olarak üretti. Sonra Göktürk görüntüleme uydusunu yerli olarak üretti ve nihayetinde yaklaşık altı yüz kilometreden metre altı çözünürlükle, yüksek çözünürlükle dünyanın her yerinden görüntü almamızı sağlayan elektrooptik kamerasını dahi yerli ve milli olarak geliştirdiğimiz İmece'yi, milli uydumuz İmece'yi iki bin yirmi üç yılında uzaya gönderdik ve hali hazırda İmece'den istifade ediyoruz. Şimdi dört ay içerisinde inşallah TürkSat altı A ilk milli haberleşme uydumuz olarak uzaya gönderilecek ve Türkiye kendi haberleşme uydularını yapan on ülkeden biri olacak arkadaşlar. Tabii bütün bunlar adım adım oluyor. Aşama aşama oluyor. İmece dediğimizde altı yüz kilometrede görev yapan altı yüz kilogramlık bir uydudan bahsediyoruz. Ama TürkSat altı A dediğimizde otuz altı bin kilometrede yer sabit yörüngede görev yapan dört buçuk tonluk bir uydudan bahsediyoruz. Şimdi hedefimiz derin uzay projelerini hızlandırmak. İnşallah bu ülkenin evlatlarının geliştirdiği roket teknolojisiyle Türkiye Ay'a da erişecek. Milli Uzay Programı'nda ilan ettik. İnşallah bu projeyi de sizler gerçekleştireceksiniz.